Merhaba gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın içinde blok craftladığımız, yani kendi bloğumuzu yaptığımız videonun ikinci bölümüyle karşınızdayız. Evet, bugün tekrardan blok yapmaya devam edeceğiz. Önceki videoya bayağı like gelmiş. Demişsiniz ki abi bak bu güzel, bunu yap, bak bunu yapmazsan like atmam demişsiniz. Yani öyle bir şey dediğiniz için de ben de evet bu bölümün ikincisiyle karşınızdayım. Videoya geçmeden önce hala bu tarz serilerin, mini serilerin devam etmesini istiyorsanız bana like ver, bana like ver. En son şuralarda bir yerde bir lavın içinde kalmıştık değil mi? Yani herhalde öyle bir şeydi. Ve burada sandıklarımız vardı ve burada güzel eşyalarımız vardı. Evet. Acaba lav neredeydi? Aha, lavı gördünüz mü? <laughs> Ben gördüm. Bu arada full elmas setiz. Evet, diyeceksiniz ki şimdi ne oluyor, nasıl oluyor falan. Abi eğer ilk videoyu izlemediyseniz açıklama kısmına ilk videonun da linkini bırakıyorum. Onda da aynı bu videoda olduğu gibi bloklar yapıyorduk ve böyle, neyse spoiler vermeyeyim, belki izlemeyenler vardır. Şimdi tekrardan blok yapmaya devam ediyoruz. İhtiyacımız olan bloğu büyük ihtimalle buralarda bulamayacağız. Yani suya ihtiyacımız var. Su yok. <laughs> Evet, kuma ihtiyacımız var yani. Evet, su ihtiyacımdan bir şey bağırdı ama neyse. Abi su buradaymış. Ben tamamen farklı yerlere, dağlara, tepelere gittim. Tamam. Şimdi buradan kum alacağız abi. 9 tane kumla kendimize yeni bir blok yapacağız. Evet. Hazır crafting'im de yanımdayken crafting'i buraya koydum. Şöyle 9 tane kumu birleştirdim ve kum bloğu yaptım. Evet. Acaba bu kum bloğu ne işe yarayacak? Kum bloğu bence büyük ihtimalle temple çıkacak. Ne diyorsunuz? Koydum. Böyle etrafını 3 kere dön, şanslı bir şey çıksın diye. 3 kere dönmezsen şanslı bir şey çıkmaz. Sonra geliyoruz, kırıyoruz. Oh, lan! Oh! Ölmedim. Oh! Oğlum ayıp, günah, yazık lan. Oğlum siz var ya. <laughs> Oğlum kum deyince temple çıkar dedim. Tuzak çıktı. Oha! <laughs> Çok garip. Kurtuluyor muyuz? Kurtulduk, tam yetti bloklarım. Oğlum böyle manyaklık olamaz ya. Evet gençler. Yani bazen çok ütopik derecede, yani çok yüksek bir sayıda iyi şeyler çıkıyor. Yani o bir sürü sandıktan bir sürü şöyle zırh çıkması gibi. Ama bazen de evet, görmüş olduğunuz gibi tuzaklar tarafından lanetleniyoruz. Bu arada o sandıkların içinde bir tane alevden çehreli ganimetli kılıç vardı. Ben onu bulsam bir yemeğim olsa çok güzel olmaz mı? Evet, bir yemek sıkıntımız var, fark etmişsinizdir. Ganimet 2 diyor. Aha, keskinlik 4, ganimet 3. Yani güzel ama bir de alevli malevli bir şeylerimiz olsa da o da güzel olurdu. Aha, bir tane de alevden çehreli buldum. Şimdi abi şunların ikisiyle, ya ikisi de demir ama bunlar bizim minik bir yemek kaynağımız olacak. Mesela birinin üstünde deneyelim. Hangisi alevden çehreli? Tam sağdaki alevden çehreliymiş. İnek gördüm seni, kaçaman. <laughs> Gel kankam buraya. Bir tane bununla vuruyoruz. Bir tane bununla vuruyoruz. Kaç tane geldi? 4 tane et geldi. Tamam. 41 tane havucum da varmış aslında. Tamam. Tamam, şimdilik bunlar bizim için yeterli. Sıradaki eşyamıza, daha doğrusu sıradaki bloğumuza bir ipeksi dokunuşlu gerekebilir. Evet. Neden mi? Çünkü... Au.
Bize normal 9 tane taş lazımmış abi. Yani buradaki taşlarımızın pişmiş haline ihtiyacımız var. Yanımda fırınım var mı? Yok. Aa, pişmiş taşım var. Var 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 var. Çok güzel. Nereden geldi bu bana? Aa bak mutlu oldum. Aa, böyle şey olur ya. Hani yıllardır, yıllar çok abartı oldu. Hani birkaç haftadır giymediğin pantolonun ya da eşofmanın içinde böyle para unutursun ya. Ah, çok güzel bir his. Şimdi kendimize böyle geldik. Yeni bir taş bloğu yaptık abi. Bakalım bu taş bloğu ne işe yarayacak? Birazcık daha düz bir yere gidiyorum. Artık bir tuzak daha kaldıramam. Lütfen yani tuzak muzak çıkmasın. Arkadaşlar bunlar bizi yormaya başladı. Mesela geldim abi. Buraya koydum. Oha, <laughs> gene tuzak çıktı zannettim. Oha, çok güzel. Oğlum, aa, madenler dışında olan bütün blokları sildi. Yani sildi mi, cam mı bu? Aa yok, silmemiş. Sadece yerini gösteriyor. Oha, çok güzel. Yani bu demek oluyor ki buradan patır patır en aşağı inip direkt bunu elması gördüğünüz hizadan kırdığınız anda elmasın karşısına çıkacaksınız. Gayet iyi. Ve peki o zaman şöyle bir şey yapalım mı? Madem bu X-ray işine yarıyor, yani X-ray böyle hani bir nevi hile gibi bir şey. Ben abi bundan mesela 3 tane yapsam ve görebileceğim bütün chunkları görmek istiyorum. Mesela buranın elması nerede? Ana burada elmas yok mu? Şanssızlık, şanssızlık diyelim. Şanssızlık. Buraya da koydum mesela bir tane. Oha, <laughs> kocaman bir yeri siliyorum resmen. Tabi bu camlar normalde olduğu gibi duruyor gençler. Yani evet, şöyle 4 tane çanka almış bulunmaktayım. Bu camlar aynı olduğu gibi duruyor. Bu arada bunları kırıp aynen kırdığımızda eski haline düzeliyormuş. Hani buradaki tek fark şu oluyor. Hani bu normal bloklarınız cam gibi gözüküyor. Şöyle görmüş olduğunuz gibi zaten iki dokunduğumda normal orijinal bloğuna geliyor. Ama mesela görüyoruz abi, elmasımız neredeydi? Aha, elmasımız burada. Tam bu elmasın üstüne gelip tam şurası. Yok, tam burası. Aynen. Elmasımızın üstüne gelip böyle dümdüz aşağıya kıra kıra gidebiliyorsunuz abi. Çok güzel bir şekilde. Gayet güzel. Evet, bu blok en sevdiğim bloklar arasında yer aldı. O yüzden taş bloğunu unutmayın. <laughs> Ve kolay da yapılıyor yani. Taş pişirmeniz gerekiyor bir tek. Sıradaki bloğumuz kendi demir bloğumuzu yapacağız. Ama bu demir bloğumuz birazcık daha farklı olacak abi. Böyle geliyoruz, külçeleri koyuyoruz ve görmüş olduğunuz gibi süper demir bloğu diye bir şey çıktı ortaya. Yani bu süper demir bloğu ne işimize yarayacak? Bak bunu da bilmiyorum ama demirle alakalı bir şey. <laughs> Çok zeki olmak gerekmiyor bunu anlamak için. Tamam, bunu geldik buraya koyduk. Bunu geldik kırdık ve o! Ne attı oraya? O bir sürü demir eşyalar attı. Aa bak, ham demir bloğu. Demir kask. Bu da neydi o ya? Kayrak taşındaki demir. Ve 3 tane iron golemimiz oldu. Peki bir şey soracağım. Sizce 3 tane iron goleme kafa tutabilir miyim? Hepsi de bana bakıyor. Bak şimdi seyret. Tak tak tak. Gelin ulan. Savaşma zamanı. Pa! Havada bile vururum. Havada bile vururum. Evet, bunlar biraz güçlü. 100 kalbi olduğunu biliyorsunuz değil mi Iron Golemlerin? Evet, bunlar <laughs> beni sola sola da götürüyorlar. Bir saniye yemek yiyeyim, gel. Gel gel gel. Oha! Karnım doydu.
Evet, o korkulan Iron Golem üstümüzde bu setler varken çok da başarılı değilmiş yani, evet. 3 tanesine birden kafa tutamam diye düşünüyordum da tutuluyormuş demek ki. Şimdi sıradaki bloğumuzu yapmadan önce birazcık taşa ihtiyacımız olacak. Ve birazcık da çubuğa ihtiyacımız olacak ki bu kadarı fazlasıyla yeter. Şöyle 9 tane kılıç yapıyorum abi. Envanterimde yer olmadığı için evet birazını fırlattım. Abi şöyle gereksiz eşyalarımı atayım yere. Taşlarımı aldım. Daha doğrusu taş kılıçlarımı aldım. Ve şimdi bu 9 tane taş kılıcı birleştirdiğimizde <gasps> oğlum <laughs> bunu en başta yapsaydım keşke. 135 saldırı hasarı diye bir süper kılıcımız oldu. Oha, dur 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 dur, aklıma bir şey geldi. O zaman abi birazcık daha demir bloğu yapalım. Şu an elimdeki kılıçta özelliklerini söylüyorum. Ganimet 100, kırılmazlık 255, tamir 255 ve keskinlik 200. Oha, çok güzelsin. Evet, hatırlıyor musunuz? Demin bir Iron Golem'lerle kapışmıştık. Hani 3 tane Iron Golem bu zırhlarla bizi öldüremiyor falan demiştik. Ben birazcık işi yükseltsem mi? Hadi yükseltiyorum abi. Kaskla ayakkabıyı çıkarttım. Hatta sadece chestplate'le ayakkabı kalsın abi üstümde. Şöyle bir şey yapalım. Hadi birazcık işi şova dökelim. 6 tane, 6 tane, bak sesim bile gitti. 6 tane Iron Golem'le kapışmaya kalkarsam onlar bana vurmaya fırsat bulamadan <laughs> çok güzel. Tık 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 tık. <laughs> Evet abi, seti komple de çıkartabilirmişiz. Ben dönüp bir kere vurmaya vakitleri olur diye düşünüyordum ama hiç olmadı. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Daha fazla kendi bloğumuzu craftladığımız bir video istiyor iseniz bu videoya sizden tam 20.000 like bekliyorum. Evet, öncekine 16-17 falan geldi. Bence bir sonraki için de 20.000 like verirsiniz. Videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye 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 bye.